TÜİK rakamlarının yalan, yoksulluğun gerçek olduğu ortadadır.
C H P Yalova İl Başkanlığı seksen bir ilde eş zamanlı olarak düzenlenen emekli ve memur maaşları konusunda Cevdet Aydın Parkı önünde basın açıklaması yaptı.
Saray rejimi son haftalarda sürekli enflasyonun belini kırdıklarından bahsediyor. Ama gelin görün ki kırılan enflasyonun beli değil, emeklilerimizin ve memurlarımızın hayalleri oldu.
Açıklamayı yapan İl Başkanı Muttalip Tunç, Genel Başkanımızın çağrısıyla artış oranı yüzde otuza yükseltildi, dedi.
Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu, siz sadaka mı veriyorsunuz? Bu rezil artışın hesabını vereceksiniz diye tepki gösterince saray artış oranını yüzde otuza yükseltmek zorunda kaldı. Genel Başkanımızın çağrısıyla artış oranı yüzde otuza yükseltildi.
Yüksek enflasyon ve pahalılık ortamında yüzde otuz artışın yetmeyeceğini kaydeden Tunç, TÜİK'in yıllık enflasyon verilerinin sahte olduğunu vurguladı.
Saray yapımı yüksek enflasyon ve pahalılık ortamında yüzde otuz artış yeter mi? Elbette yetmez. İktidara yakın İTO'nun dahi yıllık enflasyon verisi yüzde doksan üç. Bağımsız ENAG'ın yıllık enflasyon verisi yüzde yüz otuz yedi. İktidarın manipülasyon kurumu olan TÜİK'in yıllık enflasyon verisi ise yüzde altmış dört nokta yirmi yedi. Bir yandan halkın hissettiği gerçek enflasyon ve pahalılık var. Diğer yandan sarayın açıkladığı sahte enflasyon verileri var.
Saray düzeninin tüm toplumu yoksullukta buluşturduğunu ifade eden Başkan Tunç, sekiz milyona yakın emekli, dul ve yetimin asgari ücretin altında aylık aldığının altını çizdi.
Saray düzeni tüm toplumu yoksullukta buluşturmaktadır. Öyle ağır bir tablo söz konusu ki Türkiye'de on üç nokta dokuz milyon emekli ve dul yetimin sekiz milyonuna yakın asgari ücretin altında aylık almaktadır.
İktidarın tercihini bir avuç yandaştan yana kullandığını kaydeden Muttalip Tunç, hile ve hurdayla cebinizden çalınan her bir kuruşun hesabını soracağız, dedi.
Saray tercihini emekliden, memurdan, işçiden yana değil, bir avuç yandaştan yana kullanıyor. Kendi emeklisine ve çalışanına fakir fukara gözüyle bakan bu saray düzenini değiştireceğiz. Hile ve hurda ile cebinize çalan her bir kuruşun hesabını soracağız.